Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fazla mesai nedir? Fazla mesai nasıl hesaplanır? Ücrete nasıl yansır? Hangi hesaplarda gösterilir? Ee, ve boşa geçen zaman karşılığı ücret hesaplanması nasıl yapılır? Ee, bunların muhasebe kaydı nasıl gerçekleştirilir? Bu gibi konulara değineceğiz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde amortisman hesaplanmasına değinmiştik. Amortisman yöntemlerine değinmiştik ve bunlar nasıl muhasebe kaydı yapılır? Bu gibi konulara değinmiştik. Şimdiki dersimizde de fazla mesai ücretlerine değineceğiz ve hesaplanmasına bakacağız arkadaşlar. Şimdi dersimize başlayalım. Öncelikle fazla çalışma nedir? Buna bakalım. Fazla çalışma İş Kanunu'nun kırk birinci maddesine göre kanunda yazılı koşullar çerçevesinde haftalık kırk beş saati aşan çalışmalardır arkadaşlar fazla çalışma. Fazla çalışma yani fazla mesai siparişin yetiştirilmesi amacıyla yapılıyorsa buradaki fazla mesai ücreti yedi yüz yirmi direkt işçi giderleri hesabında gösterilir. Fazla mesai talep yoğunluğundan yani kapasite eksikliği sebebiyle yapılıyorsa buradaki ücret ise yedi yüz otuz genel üretim giderleri hesabında gösterilir arkadaşlar. Şimdi boşa geçen zaman karşılığı ücret hesaplanmasına bakalım. Boşa geçen zaman bir işçinin çeşitli nedenlerle üretim faaliyetlerinde bulunmadan boşa harcadığı zamanı ifade eder ve boş işçiliği oluşturan sebepleri meydana getirir. Peki boş işçiliği oluşturan sebepler nelerdir? Bunlara bakalım. İşte tesis, makine ya da tezgahın bozulması, ham madde ve malzemelerin üretime verilmemesi, sipariş eksikliği nedeniyle üretimin normal çalışma kapasitesine ulaşamaması, malzemenin bozuk olması ve benzeri sebeplerle boşa geçen zaman sebepleri oluşturur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi işçilik giderlerine şöyle kısaca bir değinelim. Zaten daha önceki derslerimizde bu işçilik giderlerine değinmiştik. Ayrıntılı bir şekilde görmüştük. Bunlarla ilgili örnekler çözmüştük. Şimdi kısaca bir değinelim. Örneklerimize geçelim daha sonra. Şimdi direkt işçilik neydi arkadaşlar? Direkt işçilik üretime doğrudan katılan işçiler direkt işçilik kapsamındaydı. Ve buradaki işçilik giderleri yedi yüz yirmi direkt işçilik giderleri hesabında gösteriliyordu arkadaşlar. yedi yüz otuz hesabı ise endirekt işçilik kapsamındaki işçileri gösteriyorduk burada da. Üretime dolaylı olarak katılmayan işçiler bu grupta yer alıyordu. yedi yüz otuz hesabında gösteriyorduk buradaki işçileri de. Peki endirekt işçilik kapsamına girenler nelerdir arkadaşlar? Bunlar üretim dışı işçilik, S S K işveren primleri, sosyal yardımlar, ikramiyeler, tatil ücretleri, izin ücretleri, boşa geçen süreler, bunlar endirekt işçilik kapsamına giren giderlerdir arkadaşlar.
Peki boşa geçen süreler. Biz burada boşa geçen süreleri arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Bir olağan süreler var, bir de olağan dışı süreler var. Olağan süreler maliyeti eklenerek hesaplanır arkadaşlar. Olağan dışı süreler ise altı yüz seksen çalışmayan kısım gider ve zarar hesabına yazılarak gösterilir arkadaşlar. Olağan dışı süreleri bu hesapta izleyeceğiz. Peki yedi yüz otuz genel üretim giderleri nelerdir? Yani yedi yüz otuz hesabına hangi giderler gösterilir? Bunlar endirekt malzeme, endirekt işçilik, kira, amortisman, elektrik, su, doğalgaz, vergi, resim ve harçlar, fazla mesai yani prim nedir? yedi yüz otuz hesabında gösterilen gider türleridir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işçi giderlerini şöyle kısaca bir hatırladıktan sonra şimdi örneklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk örneğimize başlayalım. Ahmet Er Y işletmesinde saat ücreti bin beş yüz T L'ye çalışmaktadır. İşçi günde sekiz saat, toplam yirmi altı iş günü olan bir ay içerisinde bir üretim departmanında görev yapmıştır. Şimdi buna göre sorumuz iki şıktan oluşuyor arkadaşlar. Birinci şıkkımızda ay sonunda yapılan incelemelerde işçinin makinelerin normal tanımlanması ve bakımı için beş saatini boşa geçirdiği anlaşılmıştır. Şimdi burada ilk olarak iki, ilk maddeye bakalım. İkinci soruya bakmadan. Şimdi burada bakın arkadaşlar nedir? Ay sonunda yapılan işçinin incelemesine bakıldığında, ücret incelemesine bakıldığında makinenin bakımı ve tamamlanması için işçi ne yapmış? beş saatini boşa geçirmiş. Makinenin bakımı olduğu için. Şimdi buna göre birinci şıkka göre işçinin, e, alacağı ücretin hesaplanmasını ve kaydını yapalım. Burada Ahmet Er'in ücretini öncelikle normal ücretini bir hesaplayalım arkadaşlar. Nedir Ahmet Er? Günde sekiz saat çalışıyor, toplam yirmi altı iş günü çalışıyor bir ay içerisinde. O zaman yirmi altı gün çarpı günlük sekiz saat çalışıyor. sekiz saat çarpı, peki saat ücreti ne kadar? bin beş yüz T L. bin beş yüze çarptığımızda üç yüz on iki bin T L nedir? Ahmet Er'in ücretidir. Toplam ücretidir. Peki burada nedir? beş saatini boşa geçirmişti ilk şıkta. Makinenin bakımı olduğu için. Boşa geçen zaman ücretine bakalım. beş saat çarpı saat ücreti bin beş yüz T L. Burada yedi bin beş yüz T L nedir? Boşa geçen zaman ücretidir Ahmet Er'in. Çalışılan sürenin toplam ücretine bakarsak eğer, şimdi burada Ahmet Er'in ücreti toplamda üç yüz on iki bin T L olacak. Fakat boşa geçen zaman nedir? Burada bizim düşmemiz lazım. Boşa geçen zaman beş saatlik kısmı boşa geçirmiş makinenin bakımı olduğu için. O zaman burada yedi bin beş yüz T L'lik bir, e, tutar var. beş saatin ücreti. Bunu düşüyoruz arkadaşlar. üç yüz on iki binden yedi bin beş yüz T L'yi düştüğümüzde çalışılan sürenin toplam ücreti nedir? üç yüz dört bin beş yüz T L olacaktır arkadaşlar. Demek ki Ahmet Er normal olarak çalışan sürenin toplam ücretini üç yüz dört bin beş yüz T L alacak. Şimdi bunun, e, yevmiye kaydını yapalım arkadaşlar. Bakın burada yedi yüz yirmi direkt işçi giderleri hesabını kullanıyorum. Borç kısmına ben üç yüz dört bin beş yüz T L yazıp kaydediyorum arkadaşlar. Çünkü çalışılan, asıl çalışılan sürenin toplam ücreti budur. Peki boşa geçen sürenin ücretini ben hangi hesapta göstereceğim? İşte burada yedi yüz otuz hesabını kullanıyorum arkadaşlar. yedi yüz otuz genel üretim giderlerinin borç kısmına yedi bin beş yüz liraya yazıp kaydediyorum arkadaşlar. Ve karşısındaki hesabı da alacak kısmında da üç yüz seksen bir gider tahakkukları hesabını kullanıyorum. Zaten, e, işçinin ücret ödemesi yapıldığında nedir? Bu hesap kapatılmış olacak. üç yüz seksen bir gider tahakkukları hesabını alacak kısmında üç yüz on iki bin lira yazıp kaydediyorum arkadaşlar. Böylelikle birinci şıkkın yevmiye kaydı bu şekilde olacak arkadaşlar. Burada bakın notta belirttiğim üzere beş saatlik boşa geçen süre işletmenin kontrolünde olan bir sebepten olduğu için burada boşa geçen ücreti biz yedi yüz otuz hesabında gösterdik arkadaşlar. Şimdi sorumuzun ikinci şıkkına bakalım. İkinci şıkkında da ay sonundaki incelemede işçinin on iki saat elektrik kesintisi nedeniyle çalışmadığı anlaşılmıştır. Evet, on iki saatlik bir elektrik kesintisi olmuş, on iki saat işçi çalışamamıştır. Şimdi bu şıkkın çözümüne bakalım arkadaşlar. Şimdi Ahmet Er'in ücreti neydi? yirmi altı gün sekiz saat çalışıyor ve saat ücreti bin beş yüz T L idi. Burada normal ücreti üç yüz on iki bin T L. Bunu zaten birinci şıkta da hesaplamıştık. Şimdi boşa geçen zaman var. Boşa geçen zaman neydi? Elektrik kesintisinden dolayı Ahmet Er on iki saat çalışamıyor. on iki saat çarpı saat ücreti bin beş yüz T L. Burada on sekiz bin T L nedir? Boşa geçen zaman ücreti vardır arkadaşlar. Peki o zaman çalışılan toplam süre ücreti nedir? Benim Ahmet Er'in toplam ücreti nedir? üç yüz on iki bin T L idi. Boşa geçen süre ücretini çıkardığımda iki yüz doksan dört bin T L nedir? Ahmet Er'in çalıştığı toplam sürenin ücreti olacak arkadaşlar. Peki bunun yevmiye kaydını yapalım. Bakın burada yedi yüz yirmi direkt işçi giderleri hesabına ben çalışılan toplam sürenin ücretini yazıyorum. Ne kadar? iki yüz doksan dört bin liraya boş kısmına yazdım, kaydettim arkadaşlar. Şimdi burada boşa geçen süre işletmenin kontrolü dışındaki bir sebepten dolayı olduğu için buradaki boşa geçen zaman ücretini arkadaşlar altı yüz seksen hesabında göstereceğiz. Çalışmayan kısım gider ve zararlar hesabı. Zaten bu da bir gider hesabı arkadaşlar. Eksili bir hesaptır. on sekiz bin T L'yi boş kısmına yazıp kaydediyorum. Yine alacak kısmına nedir? üç yüz seksen bir gider tahakkukları hesabını yazıp alacak kısmına üç yüz on iki bin T L yazıp kaydediyorum arkadaşlar. Bakın burada notta belirttiğim gibi boşa geçen süre işletmenin kontrolü dışındaki bir elektrik kesintisinden meydana geldiği için burada boşa geçen zaman ücretini altı yüz seksen hesabında gösteriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimize bakalım.
Saat ücreti elli T L olan bir işçinin normal mesaisi sekiz saat olup işçi gün içerisinde siparişi yetiştirmek adına on dört saat çalışmıştır. Fazla çalışma zammı yüzde ellidir. Buna göre yedi yüz yirmi direkt işçi giderleri hesabına kaydedilecek tutar ne kadardır diyor. Evet arkadaşlar, bakın bu çıkmış bir sınav sorusudur. Buna göre sorumuzu çözmeye başlayalım. Şimdi burada çalışılan toplam süre nedir? on dört saattir. İşçi sipariş yetiştirmek adına on dört saat çalışmıştır arkadaşlar. on dört saati ben yazıyorum. Burada, e, fazla çalışma süresi de var. Bu on dört saati normalde baktığımızda nedir? Normal mesai süresi sekiz saatmiş. O zaman on dört saatin normal çalışma süresi ne kadar? sekiz saat arkadaşlar. Peki geriye kalan saat ne olacak? altı saat ise fazla çalışma olacak arkadaşlar. Şimdi normal çalışma ücretini bir hesaplayalım. sekiz saat çarpı saat ücreti elli T L idi arkadaşlar. Çarptığımızda dört yüz T L nedir? Normal çalışma ücreti oluyor işçinin. Fazla çalışma kısmına bakalım arkadaşlar. altı saat fazla çalışma oluyor burada. Şimdi bu fazla çalışmanın ücreti içine nedir? Hem normal ücret girecek hem de fazla çalıştığı için prim işin içine giriyor arkadaşlar. Burada altı saatin normal ücreti nedir? altı çarpı elli T L'den üç yüz T L normal ücreti oluyor. Bir de primini ekleyeceğiz buna. Prim ne arkadaşlar? Fazla çalışma zammı nedir? yüzde ellidir. Yani saat ücretinin yüzde ellisi kadar prim alacak. altı çarpı burada elli T L'nin yüzde ellisini aldığımızda yirmi beş T L oluyor. altı çarpı yirmi beş T L nedir? yüz elli T L. yüz elli T L nedir? İşçinin alacağı prim tutarıdır arkadaşlar. Şimdi buna göre bakarsak yedi yüz yirmi direkt işçi gideri hesabına kaydedecek toplam tutar ne kadardır? Burada bakın normal çalışma ücretinden geldi dört yüz T L var. üç yüz T L nedir? Fazla çalışmanın kısımdan geldi ve yüz elli T L'de prim olarak geldi. Burada yedi yüz yirmi hesabı toplam nedir? sekiz yüz elli T L oluyor arkadaşlar. Demek ki yedi yüz yirmi direkt işçi gideri hesabının toplam tutar sekiz yüz elli T L olacak. Bakın burada anahtar kelime şudur. Siparişi yetiştirmek adına. Burada siparişi yetiştirmek olduğu için arkadaşlar, siparişi yetiştirmek için işçi fazla çalışma yapmışsa ve bunun için ek ödeme yapılacaksa işçi arkadaşlar, buradaki hesabımız yedi yüz yirmi hesabı olacak. Direkt işçi giderleri hesabı olacak. Ama eğer işçi kapasite darlığı sebebiyle, kapasite eksikliği sebebiyle, e, fazla çalışma yapıp işçiye ek ödeme yapılırsa buradaki kullanacağımız hesap ise yedi yüz otuz genel üretim giderleri hesabı olacak arkadaşlar. Bu kısım önemlidir. Evet arkadaşlar, Şimdi diğer örneğimize bakalım. Bu da yine bir çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar. T P üretim işletmesinde faaliyet döneminde bir işçi yüz saat çalışma yapmıştır. Yapılan bu çalışmanın yirmi saatlik kısmı kapasite yetersizliği nedeniyle mesai saatleri dışında gerçekleştirilmiştir. Normal çalışma saati on T L, fazla mesai primi ise nedir? yüzde altmıştır. Buna göre işçi giderleri durumu nedir diye soruyor. Bakın burada iş nedir? Kapasite yetersizliği sebebiyle mesai saatleri dışında fazla çalışma yapmış. Şimdi bununla ilgili hesaplamalar yapacağız. Şimdi faaliyet döneminde bir işçi nedir? Toplamda bakın soruda yüz saat çalışmış. yüz saati ben buraya yazdım arkadaşlar. yüz saati nedir? Burada yirmi saatlik kısmı kapasitenin yetersizliği sebebiyle mesai oluyor. Yani fazla çalışma oluyor. Demek ki fazla mesai nedir? yirmi saat. O zaman normal saat nedir? Normal çalışma saati seksen saat arkadaşlar. seksen artı yüz saat eti toplamı. Şimdi burada normal saat ücreti nedir? Saat ücreti burada on T L zaten. Normal çalışma ücreti toplamı nedir? seksen saat çarpı on T L'den sekiz yüz T L oluyor arkadaşlar. Şimdi yirmi saatlik fazla mesaisi var. Bu fazla mesai nedir? Normal ücret olacak, bir de ekstradan prim olacak arkadaşlar. yirmi saat çarpı saat ücreti on T L'den nedir? iki yüz T L normal ücreti yaptı. Primine bakarsak prim nedir? yüzde altmıştır. Normal ücretin yüzde altmışı. on T L'nin yüzde altmışını yine aldığımızda altı T L oluyor arkadaşlar. O zaman prim nedir? yirmi saat çarpı altı T L'den yüz yirmi T L olacak prim ücreti de. Burada bakarsanız arkadaşlar yedi yüz yirmi hesabına baktığımızda direkt işçi giderleri hesabına bakın burada normal çalışma ücreti sekiz yüz T L yedi yüz yirmi hesabına gösterecek. Yine burada fazla mesaiden çalıştığı normal alacağı ücret iki yüz T L de yedi yüz yirmi hesabına gösterecek. bin T L nedir? yedi yüz yirmi direkt işçi giderleri hesabının toplam tutarı. Peki yedi yüz otuz hesabında hangisini göstereceğim ben? Primi göstereceğim arkadaşlar. Çünkü burada, e, kapasite yetersizliği nedeniyle fazla mesai yapıyor işçi ve bu fazla mesaisinden dolayı ek ödeme yapıldığında işçiye buradaki ücreti yedi yüz otuz hesabında gösteriyoruz arkadaşlar. yedi yüz otuz genel üretim giderleri hesabında yüz yirmi T L'yi göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, böylelikle örneğimizi de iyice durumu anlamış oluyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur sizin için de. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.